Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Bugün sizlere tarçınlı şerbet ve sarımsaklı pilav yaptım. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz, ben yarım ölçüden yapacağım için 3 tane karanfil, 2,5 tarçın, 1 çay bardağı şeker ve yaklaşık 1,5 litre de suyum var. Bunların hepsini bir kapta karıştırıyorum. Ve kaynamaya alıyorum. Son anda çıktı. Şeker eriyene kadar yavaş yavaş karıştırıyorum. Malzemelerimiz, ben yarım ölçüden yapacağım için bir bardak pirincim var. Normalde tavuk suyu kullanacaktım ama elimde olmadığı için normal suyla yapacağım. Suyum var. Pul biberim, tuzum ve şekerim var. Hepsinden birer tatlı kaşığı. Yaklaşık 30 gram tereyağım var. Ve 10 adet sarımsağım var. Suyum kaynamak üzere. Şimdi içine ikiye böldüğüm sarımsakları ekliyorum. Ve kaynayıncaya kadar haşlıyorum. Suyum kaynadı. Şimdi içine sirkemi ve diğer baharatlarımı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Bunlar burada bir süre daha bu haldeyken pirincimi 10 dakika sıcak suda bekletiyorum. Yağım iyice kızdıktan sonra sarımsakların olduğu yere ilave ediyorum. Ve içine pirinçleri de alarak karıştırıyorum. Tamam.
Durdurun.